Bu ulûm talebesi aramıza girip halkın dini inançlarını sarsıyor ve onları inançsız bir hale getiriyorlar dediler. Mevlana ise hayır, onlar aramıza girip bizi inançsız imansız etmiyorlar. Haşa! Onlar bizden değildir. Mesela bir köpeğe altından bir tasma taksan ona bu tasma için av köpeği demezler. Sen ister altın, ister yünden tasma tak, yine sokak köpeği olmaktan kurtulmaz. Av köpeği ayrı ve belli bir cinstir. O cübbe ve sarık ile de insan alim olmaz. Alimlik insanın zatından bulunan bir hünerdir. Bu hüner ise ipekli bir kaba, esbab ister yünden bir aba içinde olsun fark etmez. Mesela peygamber zamanında iki yüzlü, kötü düşünceli ve kötü işli kimseler din yolunu kesmek istiyorlardı. Bunun için gerçekten dindar olmayıp sadece dindar görünen birini din yolunu gevşetmek düşüncesiyle namaz cübbesi giyerlerdi.